Sizce Jujutsu Kaisen'deki en güçlü alan genişletme kimin? Gojo olabilir mi Gojo?
Cemil olabilir mi? Cemil.
Sukuna, Hakari, Itadori? Buna geçmeden önce videoyu beğenip yorum yaparsanız beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca Discord serverımıza katılıp bizlerle sohbet etmek isterseniz açıklamaya bıraktım. İlk olarak alan genişletmenin ne olduğuna bakacağız. Ama alan genişletmenin ne olduğunu biliyorsanız ekranda gördüğünüz dakikaya geçiş yapabilirsiniz. Alan genişletme kullanıcının lanetli enerjisiyle oluşturduğu kendine özgü bir alan yaratma tekniği. Bu alan kullanıcının lanetli tekniğiyle tamamıyla uyumlu hale getiriliyor ve içinde kalan rakipler üzerinde büyük bir avantajı sahip oluyor. Bu alanda kullanıcının tekniklerinin doğruluğu ve etkinliği yüzde yüze çıkıyor. Alan içinde kullanıcının lanetli teknikleri kaçınılmaz hale geliyor. Yani eğer bir rakip bu alanın içinde ise kullanıcı tekniği kullandığında hedefinden sapması neredeyse imkansız. Her alan genişletme kullanıcıya özgü olarak farklı kurallara, estetik unsurlara ve saldırı tekniklerine sahip. Kullanıcı alanı içinde kendi kurallarını koyabilir ve bu da alan içinde avantajlı bir konum yaratır. Örneğin Gojo'nun
領域展開。無量空処。
Gojo rakiplerini bilgiyle aşırı yüklerken Sukuna ise
領域展開。福間水氏。
宿儺の領域、福間水氏。
Sukuna ise tam tersi olarak düşmanlarını kesme gücüyle işini bitiriyor. Alan genişletme genellikle kullanıcıyı ve hedeflerini bir bariyerle çeviriyor. Bu bariyer dışarıdan gelen saldırılara karşı güçlü bir savunma sağlıyor ve kullanıcıya düşmanı kendi şartlarında alt etme fırsatı veriyor. Ancak bazı domain expansionlar yani alan genişletmeler bariyersiz de çalışabiliyor. Buna zaten birazdan değineceğim. Peki iki alan genişletme karşı karşıya geldiğinde ne oluyor? Genellikle daha güçlü olan alan genişletme diğerini geçersiz kılıyor. Bu nedenle daha güçlü bir lanetli enerjiye ve tekniğe sahip olan kullanıcının alanı üstünlük sağlıyor. Aynı zamanda kullanıcının lanetli enerji kontrolüne ve ustalığına da bağlı olduğunu gösteriyor. Evet, herkesin merak ettiği konuya geldik. En güçlü alan genişletmesi hangisi? Buna cevabım Sukuna olacak. Sukuna'nın alan genişletmesi klasik bir alan genişletmesi gibi bariyerle sınırlı değil. Bu Sukuna'nın alan genişletmesinin çok daha geniş bir alana etkileyebilmesine olanak tanıyor. Bu özellik hem savunma hem de saldırı açısından çok büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü düşmanlar bariyerin içine kapatılmadığı için kaçma şansları çok daha az. Sukuna'nın alan genişletmesi ise
領域展開。福間水氏。
宿儺の領域福間水氏。
Sukuna'nın alan genişletmesi alan içindeki her şeyi son derece yüksek hassasiyetle kesen ve parçalayan bir etki yaratıyor. Bu yetenek alan içindeki düşmanların dayanıklılıklarına ve güçlülüklerine bakmaksızın neredeyse keskin bir ölüm anlamına geliyor. Sukuna'nın alan genişletmesi aktif olduğunda tüm alan içerisindeki düşmanlar kesilme ve parçalanma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Sukuna'nın alan genişletmesine en güçlü dememin birinci öncülü yaklaşık iki yüz metre çapında bir alanı etkiliyor. Bu menzil Sukuna'nın birkaç düşmana veya büyük bir alanı kapsayan bir saldırı gerçekleşmesine olanak tanıyor. Bu geniş kapsam Sukuna'nın alan genişletmesini çok daha tehlikeli hale getiriyor çünkü düşmanlara kaçma şansı neredeyse vermiyor. Sukuna'nın alanı hem fiziksel hem de ruhsal olarak hasar verebiliyor. Düşmanlar sadece kesilmekle kalmıyor, aynı zamanda lanetli enerjiyle de ağır yaralanıyor. Bu saldırının çok daha yıkıcı ve öldürücü olmasına yol açıyor. Sukuna'nın alanı çok hızlı bir şekilde aktive olabilir ve düşmanlar için hazırlık yapma süresini minimuma indirebilir. Bu özellik Sukuna'nın genellikle rakiplerine beklenmedik ve kaçınılmaz bir şekilde saldırmasına olanak tanıyor. İşte ben bunlar yüzünden Sukuna'nın en güçlü alan genişletmeye sahip olduğunu düşünüyorum. Bana katılıyorsanız veya katılmıyorsanız yorumlarda veya Discord sunucuma gelip aktarabilirsiniz. Bir videonun sonuna daha geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.